Merhabalar, hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Kripto para piyasasında her zaman bol bol kazanmanız dilerim. Arkadaşlar bugün potansiyeli yüksek beş tane coin önereceğim sizlere. Bu coinler çift yönlü kazandıracak. Hem etkinliklerle hem de ileride boğa sezonunda yükseleceğine inandım. Çift yönlü kazandıran coinlerdir. Özellikle e, bu kripto para piyasasında araştırmalarım sonucunda ve kendim de kullanmayı sevdiğim coinleri, zarar ettirmeyecek coinleri sizlere e, tanıtmaya karar verdim. Potansiyeli yüksek beş tane coin'i seçtim arkadaşlar sizler için. Dediğim gibi hiçbir videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Bazı yerlerde dilim sürçebilir, e, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ilk coin'imiz Binance'nin coin'i B N B. İkincisi B S V, BİSWAP. Hepsini sırasıyla anlatacağım. B N B ile başlayalım arkadaşlar. Binance'nin. Arkadaşlar Binance bildiğiniz gibi büyük bir borsa ve her ay B N B üzerinden çeşitli etkinlikler yapıyor. Daha yeni olarak N F T kazanmamız için sıfır bir B N B kitlememiz gerekiyordu. Devamlı etkinlikler yaparak B N B üzerinden ön satışlara katılabiliyoruz. Launchpad'lere katılabiliyoruz. Her yerden kazanabiliyoruz. Burada kazan kısmından görebilirsiniz. Launchpad var, staking var, ikili yatırım var, otomatik yatırım, Binance Pool var ve buralardan şu an bunları kitleyerek de kazanabiliyoruz ve dediğim gibi devamlı etkinliklerle de kazanabildiğimiz bir B N B var. Boğa sezonunda bin dolar olacağına inandığım bir B N B. Onun için bu listede arkadaşlar çift yönlü kazanç sağladığı için karışık sırayla gidelim. M X Coin'i var arkadaşlar ikinci sırada. Bildiğimiz gibi bu da çok kazandırıyor. Her ikili yönlü kazanç sistemi var bunun. Hem ileride on dolar olacağına inandığım bir coin. Yani potansiyeli yüksek, daha fazla da olabilir bu sezonda. Arkadaşlar hem de elimizde tutarak e, Launchpad'den yararlanabiliyoruz. Kickstarter her gün oluyor arkadaşlar. Buraya kilitleyerek her gün e, AirPod'lardan kazanabiliyoruz, airdrop'lardan. DeFi'den var, B D I var. Bunlar ön satıştır arkadaşlar. Elimizde B C coin tutarak kazanabiliyoruz bunları. Stake kısmı var. Dediğim gibi bu coin'i de hem tutarak değerlendirebiliyoruz hem de ileride değerlendireceği için çift yönlü kazanç sistemli bir coin, potansiyeli yüksek bir coin'dir arkadaşlar. Borsa coinlerinin bazıları çok değerli oluyor. Bunlar da değerli olduğuna inandığım coinlerdir arkadaşlar. Üçüncü coin'imize geçelim.
Biswap'ın coin'i arkadaşlar. B S V. Biswap bildiğiniz gibi Binance üzerinden destek aldı. Binance burayı yatırım yaptı ve sonra da listeledi kendi borsasında ve önü açıldı arkadaşlar. Bu coin'i de elimizde tutarak da kazanabiliyoruz. Burada stake ederek de kazanabiliyoruz arkadaşlar. Hem e, farm kısmından çiftli stake, yani B N B ile B S V'yi birleştirip stake edebiliyoruz. Yıllık getirileri de Jake'ye göre çok yüksek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi diğer DeFi platformlarına göre çok yüksek. Burada gördüğünüz gibi P O V kısmında da yüksek getirileri var arkadaşlar. Otomatik stake kısmı da var. P O V, e, yani kazancınızı belli bir süre sonra çekebileceğiniz kısmı da var. Burada otomatik üstüne ekleyerek de yüksek, yani aylık ileriki dönemler için düşünüyorsanız otomatik stake'i önerebilirim. Dediğim gibi hiçbir videomuz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bizim yüzde yüz dediğimiz şeyler e, zarar ettirebilir. Bu kripto para piyasasında hiçbir şey yüzde yüz değildir. I D O yapıyor e, bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şu ana kadar bir tane yapmış ama önü açık bir platform. N F T satışları, N F T kit üzerinden kazançları. Dediğim gibi bu B S V de çift yönlü kazanç sağladığı için listemizde, yani elimizde tutarak zarar ettirmeyecek coinleri özellikle seçiyorlar. Bu da onlardan biridir. Potansiyeli yüksek. Evet, diğeri olarak Chiliz var elimizde, listemizde arkadaşlar. Chiliz de bildiğiniz gibi Messi ile de anlaşma sağladı. Büyük e, kripto olarak büyük işlere adım atıyor arkadaşlar. Büyük spor kulüpleriyle anlaşmalar sağlıyor ve önü açık olduğu için bu da çeşitli etkinlikler yapıyor. Ben mail olarak kayıtlı olduğum için bana mailden devamlı bildirimleri geliyor. Devamlı bir etkinlikler yapıyor. Uygulaması, özellikle telefon uygulaması üzerinden kazançlar sağlayabiliyoruz. Bize ücretsiz kazançlar da veriyor. Bu potansiyeli yüksek gördüğüm için, çift yönlü kazanç sağladığını da gördüğüm için bunu da listemize ekledik arkadaşlar. Dediğim gibi e, büyük işler yapıyor ve büyük kulüplerle anlaşması var. Böyle bir coinlerin e, ileride çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Listemizdeki diğer coin de P Y R coin arkadaşlar. Bütün büyük kripto para piyasasında var neredeyse borsalarında. Gördüğünüz gibi Binance'de, KuCoin'de, G T O'da ve arzı da az arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplam arzı elli milyon. Yani bu e, boğa piyasasında kırk doları bulacağına inandığım bir coin.
Geçen e, kırk sekiz bin dolara çıktığında B T, B T C, bu da on dokuz dolara üzerine çıktı arkadaşlar. on dokuz yetmiş beş oldu sanırsam. B T C'ye bağlı bir coin. B T C yükseldiğinde bu da tepelere çıkıyor. Çok iyi yerlere geleceğine inandığım bir coin. Zaten hacim konusunda sıkıntı yaşayacak bir coin değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde varlar. Metaverse coin'i olduğu için özellikle bunu da listemize ekledim. Şu an değeri düşük. Özellikle on bir doların altındayken şiddetle alınacak coinlerin arasında bu coin onun on doların altında devamlı alınabileceğine inandığım coin. Zaten on doların altına çıktığı gibi, indiği gibi hemen e, zıplıyor arkadaşlar bu coin. Yani on bir doların altında gördüğünüzde özellikle bunu almanızı tavsiye ederim. on altı dolar, on beş dolara hemen hızlıca gelen bir coin'dir. Bilginiz olsun. Bunun da yatırımlarınızın arasına alabilirsiniz. Bunun da potansiyeli yüksek olduğuna inandığım için bunu da listemize ekledim arkadaşlar. bir, iki, dört, beş. Evet, beşini de anlattık arkadaşlar. Listemizdeki beş coin bu şekildeydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kripto para piyasasında araştırmalarım sonucunda bu coinlere ulaştım. Size sıradan coinleri anlatmak istemedim. Çift yönlü kazandıran ve e, para zor kazanılıyor arkadaşlar. Zarar etmesini, kimsenin zarar etmesini istemem. Video olsun diye de video çekmek istemedim. Kendim kullandığım, potansiyeli yüksek olduğuna inandığım coinleri sizlerle paylaştım. Açıklamadaki borsa linklerini ve bu tanıttığım sitelerin linklerini bulabilirsiniz. İndirimli linklerdir. yüzde yirmiye varan e, transfer ücretlerinden indirim kazanabilirsiniz alsatlardan. Açıklamadaki linklerimi kullanmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.